Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir SnowRunner bölümüyle karşınızdayım. Bugün yine değişik bir mod aracı aldım. Böyle arkalı önlü süspansiyonlu bir araç. İki taraftan da dönüşü mevcut. Ee, araç yalnız çok hızlı normal şartlarda. Ben o yüzden e, slow modunu seçtim. Bakın slow'da bile bayağı hızlı gidiyor. İşimiz var bununla diye düşünüyorum. Böyle direkt hasar aldırıyor <laughs> bize. Oraya takılıyor, buraya takılıyor derken değişik bir araç. Değişik bir engebeli bir araç oldu bize. Dönüşlerde bunda da aynı bir önceki araç gibi e, geniş almaya, anam buradan geçmez ki bu. Geniş almaya gerek yok. Allah Allah. Geçiyor muymuş lan? Vallahi geçiyor. Oğlum burası çok dar ama ya. Evet, geniş almaya gerek yok dönüşlerde diyecektim. Çünkü bu da aynı bir önceki araç gibi e, çift dingil sistemi. Hem arka dönüş var hem ön dönüş var. O yüzden geniş bir dönüşe hiçbir zaman ihtiyacınız yok. Aynı otomobil kullanır gibi dar bir şekilde alıp dönüş yapabiliyoruz. Zaten geniş almaya çalıştığımızda kesinlikle bir yere vurursunuz böyle bir sistemle. Geniş almamak daha fayda. Bilginiz olsun. Bugünün görevi de ahşap kalaslarla yakıt teslimatı yapacağız. Gördüğünüz gibi dolu vagonumuz. Ee, bunları dağ labirentine geçip kutup üssüne götürecekmişiz. Bakalım kutup üssünde neler var. Bir rotasyon çizdim kendime bu arada arkadaşlar ama rotasyonumuz nasıl ne değil hiçbir fikrim yok. Bak bak bak, dönüş aldım, gördün mü nasıl kurtarıyor. Bunlar çok iyi ya bu araba. Arka bak ne güzel kurtardı süspansiyonu hemen. Ama işte buraları hemen ayarlamak lazım. İşte hızlı olunca süspansiyonlara direkt zarar veriyor. Allah Allah. Buralardan geçiyor mu? Bak. O. Bu daha düşünün yani orta hızım. Yani bu aracın en hızlı modunda çok değişik ya. Kontrol edilmesi zor. Bunu ağırlık falan takıp sürmek lazım. Bilginiz olsun. Bu aracı alır da kullanırsanız kesinlikle ağırlık takın arkadaşlar. Ağırlık takmadan yola çıkmayın. Sizin adınıza büyük bir zarar olur. Ağırlık takmazsanız.
Bak. Şuna bak ya. Ara boş dingili görüyor musunuz? Oraya malzeme atabiliyorsunuz tabii. Biz de gördüğünüz gibi malzemeleri doldurduk. Yakıtlar var. Onun dışında ekipman var. Vay vay vay. Çok iyi ya. Ben bu aracı da sevdim. Bununla bir iki görev daha denerim. Bununla bambaşka bir görev yapacağız arkadaşlar. Buna remork da takılıyor. Tabii öncekine de takılıyordu. Öyle devasa uzun bir remork sistemiyle de göre teslimat yapacağız. Ama çok büyük bir sıkıntımız var. Bu haritada o iş biraz tehlikeli. Ee, çünkü yollar çok dar. Yani çift remork yapıp o kadar uzun bir remorkla, bakın şu araç kendisi zaten çok uzun. Buna bir de remork ekleyip götürebiliyorsunuz. Bunu yapınca acaba nasıl olur hiçbir fikrim yok. Ama deneyeceğim. Bundan sonraki videoda da olabilir. Onu deneyeceğim arkadaşlar. Çok iyi ya şu. Baksana sisteme. Buradan sonra direkt köprünün oraya işaretlemiştik. Değil mi? Evet. Kestirme varsa kestirmeden gidelim diye. Oy. Oy. Buzun üstüne çıkmak lastikleri nasıl zarar veriyor. Ne varmış bak, buradan gidebilirmişiz. Yani nehir gözükse de öyle çok sığ bir nehir değil. Süspansiyon sistemi bize nasıl zarar? Dönüşe bak yani. Daha sadece dört çekerli, arka çekerlerle gidiyorum. Yani aslında sekiz tane teker arkada var zaten sırf. Diflak da her zaman açıkmış, ona karışamıyoruz. Rampa yukarıda gidişi ya. Ha. Vallahi bu aracı çok merak ettim. Arkaya remork bağlayıp da götüreceğiz. Nasıl olacak? Onu da yapacağım ya. Bunun arkaya remorku bağlayıp o şekilde de gidelim. Haritaya gitmiş miydim? Hiçbir hatırlamıyorum. Ha, galiba gitmiştik, evet. Burada sıkıntılı bir yerdi.
Evet, geldik. Şimdi biz burada nereye gideceğiz arkadaşlar? Şimdi yolumuzu bilmeden tuğla değil la. Aa, vinç var mıydı? Buna vinç takmışsak o tuğlaları da toplarız bu görevde bak beraber. Ha, yakınmış. Yakın yakın sola dönüyoruz direkt orası. Bak şuradan sol. Bitti. Evet, vinç yokmuş ya. Bak otomatikte nasıl gidiyor görün arkadaşlar. Uçacak birazdan. Daha sekiz tekere de takmadım. Bak sekize tak. Önlere de taktım da. Şunun gidişe. Nasıl gidiyor? Nasıl uçuyor? Huhuhu. Şunları iptal edeyim de biraz ağır gitsin. Lan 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 lan. Kontrolden çıktı. Bir tık ağırlaşalım ya. Gitmiyor ya. Şey değil, kontrolden çıkıyor direkt. Bu arada yakıt tüketimi çok bu aracın. Ben beğenmedim. yetmiş litre yaktı şimdiden. Yani Allah'tan depolar çok geniş. Yoksa yani tüketimi aşırı fazla arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şuna bak ya. Ama tarzı tipi güzel ya bunun. Bir tane daha almıştım önce. Onun tipi bir değişikti. Bunun güzel. Bak içi falan da Allah. Yolu şaşırdık. Bunun içi falan da güzel. Şunun içine bakın. Biraz yavaş olalım. Kurtarıyor mu? Kurtarmıyor. Arka tekerlerin dönüşe bak ya. Çok hızlı ya. Süspansiyonları çok hızlı.
Bak nasıl dar alsam daha iyi oluyor. Oy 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 oy. Allah Allah. Uzun araç. Geniş ve uzun araç. Zor geçiyor. E bu kadar mıymış? Gelmişiz. Teslimat noktasına gelmişiz. E hadi teslim edelim bakalım bakalım bakalım. Tamam, bu fazlalığımız. O iş ne çakıldı ya? Hiçbir şey. Bak görselde hiçbir şey yok ha. Varmış da. O nereden çıktı? Ben de diyorum o ağaç. Burada yapılacak görev vardı değil mi? Nehir yaşaması. O tuğlalar. Ya bu tuğlalar var da şimdi biz bunları Turbo garaj. Köye teslimat varmış. Çimento ve sarf malzemeleri. Çimento. E burada depo. Ben neredeyim? Burada depo. Neyse biz köye teslimat yapacaksak çimento ve sarf malzemeleri alacağız. Sarf malzemeleri için burası arkadaşlar. Geri dönelim. Hemen iki dakika şuradan sarf malzemelerini alalım. Sonra da çimento alacağız. Onu da nereden alalım? Nereden alalım? Gelelim buradan köprüden geçelim. Ulan oraya da nasıl geleceksek. Şöyle, şöyle, buraya. Geldikten sonra buradan da köye teslim edeceğiz. Geri buraya gelelim. Ve bu şekilde. Köye teslim eder. Şurayı da açarız. Bura biter. Şimdi nereden çıkıyorduk? Düz devam. Hadi gidelim. Hadi. Şimdi bu işi yapma zamanı.
üç tane tuğla alacağız. Bir tane kalasımız kaldı. Neyse üç tuğla da kalasların yanına sığar. Bu kalaslar bir işe yarar. Çıkarıp atmayalım arkadaşlar. Ee, görev yaparız. Görüyor musunuz? Bak ne güzel. Ya çok uzun araba ama şu daracık yerden ne güzel döndü. Yani bu aracın da güzel yanı bu ya. Dönüşler çok iyi. Ben bu tür, bu tarz araçları çok seviyorum zaten. Bak, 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 şunun dönüşleri çok güzel ya. Şahane. Müthiş. Ne güzel dönüyor ya. Arkada geliyor bu tarafa, hop. Çok iyi ya. Ha, diğeriyle de yapamaz mıyım? Yaparım. Ona da alışkınım. Ee, traktörleri de kullanırken de remorklar, sistemler o şekilde zaten arkadaşlar. Yani gerçek hayattan da alışık olduğum bir modo. Ama böyle sürmek daha eğlenceli. Keşke buna vinç taksaydık. Buna vinç takmış olsaydık tuğla gö-, o tuğla görevlerini de yapardık. Unutmayalım da buna bir ara vinç bağlayalım. Hiç engeli de yokmuş yani. Biz araç çekeriz diye ona göre yaptık vinçi. Buna göre yapmamışız. Yanlış yapmışız. Araçtan ziyade. Ama insan sürtebilir, olabiliyor öyle şeyler. Kargo dedik. Tuğla. Depoya teslim etti. Lan yanlış görev o. Harita yanlış görevi gösteriyor bana. Tamam. Bu kadar. Ne diyorduk? C diyorduk. Servis. Sarf malzemeleri. Sarf malzemeleri iki tane. Aa, iki tane de çimento alacakmışız. Bunu atarız o zaman. Bir uzun olunca kalasları teslim edecek bir yer de bulamadık yani. Ha. Bulsaydık teslim ederdik. Şunun gidişe bak, şunun gidişe bak. Nasıl hızlı lan. <laughs> Gitti. Kontrolden çıktı yine. Şunu da alınca acaba sekiz çekerde kontrolden çıkıyor mu?
Kayıyor ya, buz ya. Hafif döndüreyim diye tıklıyorum, bak nasıl gidiyor. <laughs> Drift atıyor araç. Drift atıyor. Bu nereymiş tam böyle. Depom vardı burada yani. Tüh. Kanka burada depo hiç iyi değil ya. Böyle bir araçla buradaki depo yok. Ben nereye gidiyorum? Oho, yolu karıştırmışız. Şuradan inebilir miyiz? altmış metre gösteriyor ama. Askıda kaldı. Uhu. Bura nere be? Abi biz nereye geldik? Allah Allah. Ya ne yarışı varmış burada? Zirveye geri gel. Ula buradan zirveye mi gelinir? Burası kış olmuş lan. Çimento alacağız buradan. Oğlum dur lan, araba gidiyor. El freni çekili oysa ki. Sarf malzememiz var. Çimento alacağız. Ç. Çukurlar. Hah, çimento. O zaman şöyle. Ee, kargoyu kaldır. Aynen. C diyelim tekrardan. Çimento bir tane daha yükledik. Abi biz buradan oraya nasıl geri gideceğiz ya?
Şuna bak ya. Allah Allah. Çok kötü istikametlere gelmiş. Şunun haline bak. Tüh. Burada bir yol yok ya normalde. Ben şimdi nereye gideceğim? Sağa dönmem gerekiyormuş. Sağa döneceğiz buradan ha. Vay vay vay. Şuradan şöyle direkt geçemiyor muyum? Lan var ya. Ulan öyle istikametlerden gidiyoruz ki. Yol değil la buralar. Şunun dönüşünün güzelliğine bak. Şunun dön... Dedim ama kurtarmadı. Bir tık daha hızlanalım böyle. Şuna bak be. Gidiyor canavar gidiyor. Bizim bunun ön kısmına vinç de bağlamamız lazım. Vinç bağlayalım ki diğer iş daha kolay olsun. Çok iyi ya. Bu aracı çok sevdim. Ana oradan da bir geçiş var. Ama şimdilik oraya geçmiyoruz. Biz köye gidiyoruz arkadaşım. Oğlum çok kötü ya. Böyle karıştırıyoruz. Oha oha oha. Yavaş yavaş oğlum yavaş, şöyle hızlı hızlı olmaz. İşler ağır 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 ağır. Bir tık hızlan. Çok da ağır olmaz. Bir tık hızlı güzel. Bu istikamet güzel. Ulan ne araç lan. Harbiden köylüye gidiyoruz. Harbiden köy yolu. Şuna bak ya.
Allah'tan arka tekerleri dönen bir araç bu. Yani ben bilmiyorum bu nasıl teslim ederdik yoksa. Traktör ya traktör almak gerekiyormuş bu görevler için arkadaşlar. Belli oldu, öyle arabayla yapılacak işler değil. Doğru yere geldik mi? Tamam. Lan vinci bırak. Orada şey varmış. Yanında ne var? Yanında bir araç gördüm ha. O araç neymiş? Ona binebiliyor muyuz? Ona binebiliyor muyuz? O benim chat'ime benziyor. Ne kayıyor be. Ve araç değiştir. Yok, binemiyoruz. O zaman burada ne varmış? Yeni bir görev. C ne diyor? Ben George, kereste fabrikasının ustasıyım. İş makinemiz işi için yardımınıza ihtiyacımız var. Yeni traktör yıllar boyunca epey hırpalandı. Onu tamir edip kereste fabrikasına götürebilir misiniz? Vay arkadaş. Kereste fabrikası neresiymiş? Şurası. Yakın yermiş. Çok da yakın yermiş hakikaten ya. Bura. Neyse arkadaşlar, onu da başka bir görevde yapmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi seyirler.